Bir çocuk şarkısıydın yüreğimde yaşarken, çiçekli bahçemizin yollarında koşarken, ben sen kirlenme diye kucağımda taşırken, sen hep çamur sıçrattın bacağıma kitapsız. Sen temiz görün diye ben yıllarca kir tuttum. Kendi kızımla bile değerini bir tuttum. Hep tepemde gezdirdim, hep yükseğe oturttum. Hangi gün düştün benim alçağıma kitapsız? Duydum ki bir dostuma bir şeyler söylemişsin. Hayatımda biri var sıcakkanlı demişsin. İnan ki kıçın donar, sen sıcak görmemişsin. Muhtaç kalırsın benim sıcağıma kitapsız. Bunca atıp tutmanın, sallamanın yeri ne? Aldığın eşyaları yollamanın yeri ne? Haberim var vermişsin dallamanın birine. Bu nasıl tükürmektir ocağıma kitapsız? Burnun aksa koşup da mendilini bulan ben. Rengin açsa senden çok sararıp da solan ben. Her daim aşk oltanda balık mıyım ulan ben? Kurban olasın benim kılçığıma kitapsız. Terk edince apıştı, şaka sandı demişsin. Dostlarıyla kapıştı, canı yandı demişsin. Çamur gibi yapıştı demişsin, halt etmişsin. Henüz şahit olmadım balçığıma kitapsız. Geldin kiracı gibi gönlüme boş ev sordun. Sonra da yüreğime apartman katı kurdun. Gönlümü evin yaptın, kalbime çatı kurdun. Başka bir aşk değdi mi saçağıma kitapsız? Zaten benim başımdan peder eksik olmadı. Adım atsak el alem ne der eksik olmadı. Allah versin kalbimden keder eksik olmadı. Sen sebep oldun benim dert çağıma kitapsız. Sen yanımdayken bile yine seni özledim. Yaptığın her hatayı, her haltını gizledim. Yıllarca bebek gibi altını temizledim. Daha niye işersin kucağıma kitapsız?
Karakterin pişmemiş, hele bir kaynasın da ben o zaman görürüm seni dev aynasında. Ruhunda pişmanlıklar zil takıp oynasın da elbet yine düşersin kucağıma kitapsız. Elbet yine düşersin kucağıma kitapsız.